Sevgili küçük takipçilerim merhaba. Acaba ne var videomuzun ikinci bölümünü çekeceğiz bugün beraber. Gene sizin için değişik, küçük sürpriz yumurtalar buldum. Gene bugün heyecanlı ve sürpriz bekleyişiniz için size güzel oyuncaklar ve değişik şeyler çıkar mı diye beraber bakacağız. Ben de sizin gibi aynı heyecanı taşıyorum. Sevgili takipçilerim, umarım e, bu videolarımız eğlenceli oluyordur. Büyükler de küçükler gibi bu sürpriz yumurtalar açıldığı zaman aynı heyecanı taşır. Çünkü herkesin içinde bir küçük çocukluk bulunur. Dolayısıyla bu heyecanı birlikte yaşayalım. Ben de keyif alıyorum. Ben de içini bilmiyorum sizin gibi ilk defa. Efendim, haydi aç, çok konuşmayalım mı diyorsunuz? Sırayla başlayalım mı? O zaman birincisi için şöyle yapalım. Üçten geriye sayalım. üç, iki, bir diye siz sayarsanız ben de açarım. Hem bu arada kameramı şöyle aşağı doğru ayarlayayım. Masadaki açılışı da hem görmüş olun. Evet sevgili takipçilerim. Acaba hangisinden başlayalım? Mor mu? Kırmızı mı? Yoksa öbür kırmızı mı? Kızlara tabii öncelik verelim. O zaman kızların rengi olan kırmızıdan başlayalım. Değil mi? Küçük erkek takipçilerimiz. Bayanlara her zaman öncelik vermemiz gerekiyor. Oo, bunun da içi bayağı bir zengin görünüyor. Takipçi arkadaşlar, küçük arkadaşlarım. Bunda bir tane topi top tarzı şeker çıkıyor. Oo, bir tane çok güzel bir arabaya benziyor bu. Acaba bu ışıklı mı? Bazıları ışıklı olabiliyor bunların da. Evet, bu ışıklı değilmiş fakat bıraktığınızda gidebilen oyuncaklardan bu.
Evet. Bu sürpriz yumurtamızdan bir tane de böyle bir kelebek çıktı. Kelebek çıkartması bu. Evet. Bir adet küçük kelebek çıkartması. Bir adet araba gördüğünüz gibi. Bir adet top top şeker. Bu şekerin sapıymış burada. Şöyle arabamızı ve şeyi koyalım. Bu açtığımızı kapatıyoruz. Evet, bir daha üç, iki, bir derseniz bu sefer mor açacağız. Sevgili küçük takipçilerim. Bunu da sizin gözünüzün önünde açıyorum. Evet. Bunun içinden de böyle değişkenli görüntü veren bir resim çıktı. Bundan da gene bir değişik araba çıktı. Evet, sizin sayenizde benim bayağı bir arabam oldu. Öyle görünüyor. Bir adet topi top şeker çıktı bundan da. O zaman şöyle arabalarımızı yan yana diziyoruz. Şekerlerle resimleri koyalım. <coughs> Evet. Sevgili takipçilerim. Evet, şimdi üçüncü olan yumurtamızı da açalım. Yine üç, iki, bir diye sayıyoruz ve sıfır diyoruz. Son yumurtamızı da açıyoruz sevgili takipçiler. Acaba bunun içinden ne çıkacak? Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Acaba bunun içinden ne çıkacak? Hemen açıyoruz. Evet. Bundan da yine böyle değişkenlik yaratan bir tane kart çıktı. Ve naylona sarılı bir oyuncak çıktı. Yine topi top şekerimiz içinde. Bakalım bu neymiş? Oo, bu boyuna asmalı, çok güzel bir ipi mevcut. Kolyeye benziyor.
Oo, bu bayağı bir janjanlı çıktı arkadaşlar. Arkasında küçük bir düğmesi var. Bu boynunuza asıyorsunuz. Boynunuza asıyorsunuz. Ben şöyle sizin yerinize asayım. Boynunuza asıyorsunuz. Ben sizin yerinize astım. Ve böyle boynunuzda ışık veren bir oyuncak sahibi oluyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir janjanlı oyuncak çıktı. Bunların içinde çok güzel değişik oyuncaklar çıkıyor. Ben de sizin sayenizde öğrenmiş oldum. Böyle değişken kartlar, böyle arabalar, böyle arabalar ve herkesin çok sevdiği topi top şeker. Evet takipçilerim. Acaba ne var? Çekimimizin ikinci bölümünde üç tane sürpriz yumurta açtık ve içinden çıkanları sizler de gördünüz. Tekrar şöyle bakacak olursak. Evet. Ne yapıyoruz? Pusula Çağlayan'ı takip etmeye devam ediyoruz. Yeni sürprizlerde buluşmak dileğiyle diyoruz. Sevgiyle kalın. Mutlu olun. Gülücükler yüzünüzden eksik olmasın. Hoşça kalın. Pusula Çağlayan'a abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arımızla hoşça kalın.